Kim demiş Güney Kore'de bit pazarı yok diye? Gelin birlikte gezelim. Pazarda genellikle ikinci el ürünler var. Bakın böyle ikinci el ayakkabı da var. Ha, çok temizi de var, çok pisler de var. Kim kullanıyor bilmiyorum ama genel olarak hepsi 30-40 lira bandında. Abi bunu da almazsın artık yani. Bu nedir? Sadece kıyafet değil, böyle ikinci el kullanılmış ev aletleri, tencere, tava her şeyi bulabiliyorsunuz. Ya burada da kullanılmış yorgan varmış yani ikinci el. Fiyatı ne kadar bilmiyorum ama bu da biraz fazla gibi geldi bana. Böyle bir çanta var. Deri çanta gibi gözüküyor. Suni deri tabi. 20 bin won'a yaklaşık 500 lira falan bandında. Çeşit çeşit takılar da var. Şöyle mağaza gibi yerler var. Bunlar da temiz kullanılmış ikinci el. Gayet temiz gözüküyor mesela. Şöyle Nike'nin orijinal bir tişörtü yaklaşık 250 falan bandında. Buraya Koreliler de yabancı turistler de çok fazla geliyor. Mesela böyle dökme kıyafetler olan yerler oluyor. Burada genelde 5000 won, 6000 won. Yani Kore deyince kozmetik olmadan olur mu? Bakın kozmetik ürünleri de var. Zamanı geçmemiş, az kullanılmış ya da kullanılmamış ürünler. Söyleyeyim. Fiyatı 350 bin won. Yani yaklaşık 300 dolar. Hani 12.000 TL civarında. Bunun sıfırın altı çok daha pahalıdır. Sıfır fiyatı Türk lirasına sadece 11 bin lira. Bakın şöyle kameralar da var. Şu gitarı çok beğendim. Ne kadar söyledi biliyor musunuz? 30 dolar. Pazar o kadar geniş ki gez gez bitmiyor. Sen olsaydın buradan alışveriş yapar mıydın? Yorumlarda buluşalım. Daha güncel içerikler için, daha faydalı içerikler için beni takip etmeyi unutma. Bence bu pazara mutlaka bir gelinmeli. Güney Kore'ye gelirsen buraya uğramayı unutma.